Beşiktaş çok rasyonel yönetilmeye çalışılan bir takım. Bu daha önceki yönetimlerde de böyleydi ama sonuç maalesef iyi olmadı. Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin ben şu an akılla yönetildiğini hiç düşünmüyorum ama sen bunlarla rekabet ediyorsun. Akılla da geçemezsin öne. Çünkü adamlar para yakıyorlar. Sen Norveç'ten, Danimarka'dan scoutlarla oyuncu bulup bu takımlarla rekabet mi edeceksin? 11 milyon euro, 15 milyon euro maliyetlere girmene gerek yok. Ama bu takıma dünya yıldızları getireceksin. Gelecek vadeden 2-3 futbolcu da alabilirsin. Ama bütün yapıyı bu şekilde kuramazsın. Taraftar da doğal olarak transfer bekliyor. Beşiktaş'ın üstünde bir ölü toprağı var. Havaalanına indireceğin yıldızlarla bu ölü toprağı ancak bu takımın üstünden atılır. Ve önümüzdeki sene şampiyonluğa oynayacak bir kadro kurman lazım. Onun altyapısını da şimdiden 2-3 oyuncuyla kurman gerekiyor. Kimse gelmiyor. Doğal olarak taraftar hayal kırıklığına uğradı. Hala süre var. Ben yapılacağına da inanıyorum. Ama gelen isimlerin de Cengiz Ünder gibi hayal kırıklığı uğratmasından endişe ediyorum. Beşiktaş'ın şu an en az 2 tane yıldıza ihtiyacı var. Hadi bir tane de scout transferi yaptın. 3. Bölgeleri sayarsan 5'e 6'ya gider. Dediğim gibi onları sezon sonuna bırakıyorum. Zaten bir transfer açıklaması yerine bir transfer yalanlaması furyası var. Bir de bu yalanlamaların da peşinde koşmasınlar. Yani tamam yapılıyor, isimler çıkıyor. Sörloth adı yazıldığında o ayarda bir oyuncu bakmıyorsan o zaman yalanlarsın. Taraftarı havaya sokuyorlar, hayal kırıklığına uğratıyorlar diye. Burada da hayal kırıklığına uğratan aslında onlar değil, sen olursun. Sen transferini yap, kadronu kur. Seneye de şampiyonluğa oyna. Ondan sonra zaten herkes şampiyon Beşiktaş yazar.